Kariyer mi bebek mi? En verimli zamanında iş hayatına ara vermek istemeyen çoğu kadın evlenmeyi ve dolayısıyla anne olmayı erteliyor. Bu belki de hiçbir zaman bebek sahibi olamamalarına yol açabiliyor.
Uzmanlar kariyerin yanında annelik diyen kadınlara doğurganlık testlerini yaptırmalarını öneriyor.
Kariyer mi, çocuk mu kararlar arasında gidip gelen kadınlar için son derece önemli. Bazen hiç beklemedikleri bir anda doğurganlıklarının azaldığını fark ederler ki bu seçimlerini zorlaştırabilir.
Sorunların erkenden fark edilmesi çözümü kolaylaştırıyor.
Erken yumurtalık yetmezliğinin mümkün olduğunca erken yaşlarda saptanması ve saptandıktan sonra yaşam biçiminin gözden geçirilmesi, bir doktorun yardımıyla doğurganlığın planlanması çok önemlidir.
Tiroid, şeker gibi hastalıklar doğurganlığı olumsuz etkileyebiliyor. Kilonun da büyük rolü var.
Boyuna göre kilosunun çok aşırı veya çok az, yani aşırı zayıf veya aşırı şişman olmak, sigara içmesi, kahve, alkolü çok tüketmesi, hareketsiz olması gibi pek çok etken erken yumurtalık yetmezliğini daha öncelikli olarak karşımıza çıkartabiliyor.
Doğurganlık basit bir takım tetkik ve kan testleriyle kolayca belirlenebiliyor. Anne olmak isteyen kadınların bu konuda erken yaşlarda bilgi almaları da öneriliyor.